Şimdi hemen şeye de bakalım. Hocam şimdi biz anlatıyoruz anlatıyoruz çocuklara sayısal veriler veriyoruz. <laughs> Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında bu bölümlerde okumuş, mezun olmuş arkadaşlarımın iş performanslarını değerlendiriyor biliyorsunuz. Ben de bu ekrandan paylaşıyorum. İç mimarlık başlığı altında paylaşmışlar. Mezun olmadan önce işe giren yüzde on altı nokta dokuz. sıfır altı ay içinde işe giren yüzde elli üç nokta altı, yani aslında epey yüksek. altı on iki ayda işe giren yüzde on beş nokta iki, on iki aydan fazla işe girmesi süren yüzde on dört nokta üç. Ee, bakalım başlangıç ücretlerine ne kadarla başlamışlar? Ee, asgari ücretle başlamış yaklaşık yüzde altmış biri. Üniversite mezunu ilk iş tecrübesinde gayet doğal. Ama yüzde yirmi sekizi üç bin ile beş bin lira arasında maaşla başlamış. Yüzde yedi nokta altısı dört bin ile altı bin lira arasında. Yüzde dördü de altı bin liranın üzeri maaşla başlamış. Ee, yani şöyle çok hızlı iş buluyorlar.